Özel eğitime ihtiyaç duyan çocukların doğru yerlerde doğru eğitimleri alması konusundaki programlarımız devam ediyor. Bu bağlamda da Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'ndayız ve Özel Metin Sabancı Özel Eğitim İlköğretim Okulu'nda e, buranın Eylül ayında geçecek, faaliyeti geçecek okulunu sizlere anlatmak istiyorum.
Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ataşehir'deki bu merkeze Metin Sabancı Merkezi'ne taşındı. Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı Rehabilitasyon Merkezi'nde bugüne kadar serebral palsili çocuklar olmak üzere on beş bin çocuğumuza eğitim verildi. Bizim burada vakfımızda, çalışmalarımızda da ana hedefimiz çocukları imkanı olduğu kadar kendi kendilerine yeterli bireyler haline getirebilmek, becerilerini geliştirmek ve de tabii en mühim olay sosyal hayatın içinde adapte olmaları, sosyalleşmelerini sağlamak. Dünyadaki en iyi serebral palsi okullarından bir tanesi olacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanmış diploma veren bir okul olacak.
Mesela şu detay izleyicilerimizle paylaşmayı çok önemsiyorum. Her koridorların hepsinde bu tutamaçlar var. Ve belki de hiç düşünülmediği için bu kadar basit bir e, uygulamanın e, özellikle serebral palsili, e, ortopedik engeli olan çocuklar için ne kadar önemli ve gerekli olduğunun düşünülmesi açısından önemli bir ayrıntı olduğu için vermek istiyorum. Bu tutamaçların bu çocukların koridorlar içerisinde, teneffüslerde, okula girerken çıkarken ne kadar hayatlarını kolaylaştırıcı bir unsur olduğunu ve bir o kadar da basit olduğunu göstermek adına ve bu detayı gözden kaçırmadıkları için de e, vak- vakfa ve bu okulu kuranlara teşekkür etmek lazım. Şöyle özetleyebilir miyiz mutfağın varlığını? Bir, el becerisi, iki, önemli bir matematik bilgisi, üç, sosyalleşebilmek için ve birlikte yapma, ekip ruhu, ekip çalışması, hep beraber yapmayı çok pratikte öğreten bir.
Vural Bey, aynen, aynen bu, aynen bu üç konsepti içinde barındıran bir mutfak.
Evet.
Okula, sınıfa kaydolan, gelen öğrenciye göre hmm. biz sınıfımızı düzenleyeceğiz.
Hmm. Evet sevgili seyirciler, bir kez daha anımsatalım. Bu çocukların eğitimlerine katkıda bulunmak istiyorsanız seksen yedi yirmi sekize boş bir mesaj atın ve Türkiye'deki e, özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarımızın eğitimlerinin daha kaliteli olması konusunda adım atan, bunun için gönül veren insanlara destek olun diyoruz. Maksimum Sokaktayız programında bu hafta burada noktalıyoruz. Haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, engelsiz kalın.